Az önce dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektin, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman. Bana da söyleme, bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana mutfağın tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyor musun? Senin dinine imanına lanet olsun.
Efendim, eve gittiğim zaman her şeyim kapanıyor.
Vallahi senin annen de gitti getirdi bana verdi.
Yani küfür ediyor.
Senin gözünün önünde. Getirdi bana verdi dedi al bunu şunun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim.
Aşağılık kadın, konuşmama izin verir misin?
Sonra dövdü beni, dövdü.
Geri zekalı.
Dövdü, yalan söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin annen kendisi gitti getirdi bana verdi, hatırlamıyor musun?
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Lanet olasıca kadın.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme, sen kendini zaten...
2 milyar, eğer benim 2 milyar,
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı ve bu nedenle de eve girmek istemediğiniz için, öyle mi?
aynen öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuşma. İnsanın aklının ucundan geçmez.
Uzak bir yere taşındım.
Annen diyor, annen diyor çocuklara bak.
Bir susar mısın?
Böyle bağırma bana. Bana el kaldıramazsın.
Kapa şu lanet çeneni.
Tamam, bağırma bana, sesini yükseltme.
Şefik.
Bana bağıramazsın sen.
Şefik. Şefik.
Sen bana bağırırsın, dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden 3 defa intihara kalkıştım.
Sen palavrayı bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak, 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 o hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülalemden.
Sen bana masal anlatma masal.
Çeneni kapa demedim mi sana?
Bana el kaldırma.
Şşş, Şefik.
Terbiyesiz, bana el kaldırma namussuz.
Şefik. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Bana el kaldırma. Kendini numara için yere vurma.
Hanımefendi, hanımefendi, beni dinliyor musunuz?
Ama bana yumruk atmasın.
Beni dinliyor musunuz? Hanımefendi, beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Lütfen. Şefik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksanız ben sizi alacağım, lanet olsun. Sakin olabilecek misiniz ha?
Ama Yalçın Bey, sürtüğün ağzından çıkanları duymuyor musunuz?